İsviçre'nin başkenti Bern'deyiz. Bern'de bütün şehri baştan başa geçen bir nehir var. Buraya nehir ve şehir diyorlar. Nehrin kenarında bir tesis yapmışlar. Tesis çok büyük bir tesis. Çimle kaplı, çok güzel bakımlı bir çim. Şurada önümüzde iki tane bebek ve çocuk yüzme havuzu var. Onun ötesinde olimpik 50 metre uzunluğunda bir havuz var. Onun da ötesinde tramplenle atlanabilen küçük bir havuz daha var. Burada yüzlerce kabin, güneşlenme yeri yapılmış. Burada güneşlenebilir, yiyecek içeceğinizi getirip yiyebilirsiniz, mesire olarak kullanabilirsiniz. Ağaçlar büyük, geniş ağaçlar var. Gölgesinden yararlanabilirsiniz. İleride yine yüzlerce, belki binlerce kişinin güneşlenebileceği şekilde şezlong tipi ahşaptan tesisler yapılmış. Arkasında kabinler var, tuvaletler var, duş hizmeti var. Şurada yakından göstermek istediğim bir tesis daha var. Burada bir çocuk havuzu daha var. Çok otantik bir şey gözüküyor burada. Çocukları belki görebiliyorsunuz. İçine giren havuzda. Çimleri görüyorsunuz. Çok bakımlı. Yine ileride bir çocuk parkı var. Onun yanında da 7 tane masa tenisi tesisi var. Bunların hepsi ücretsiz. Buraya giriş serbest. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Tuvaletler dahil. Bakın şu havuz çok otantik geldi bana. Yakından göstermek istiyorum havuzu. Bir taraftan boşalıyor. Şurada söylediğim tesis şurada, bakın. Orada binlerce kişi güneşlenebilir. Ahşaptan yapılmış şezlong şeklinde tesis ve kabinler, tuvaletler. Dediğim gibi bu tamamen ücretsiz.